Bildiğin Gibi Değil serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Kanalımı sıklıkla takip edenler bilirler ki normal şartlarda bu seri bu kadar arka arkaya gelen bir seri değil. Ama ve lakin Türkiye'nin gündeminde şu anda yer alan Ece Gürel olayıyla alakalı her gün yeni bir gelişme çıktığı için ve insanlar her geçen gün konuşacak yeni bir şeyler bulduğu için iki gün üst üste açıklayıcı videolar çekmek durumunda kaldım. Dün Ece Gürel'in spiritüellik alanında eğitim aldığı hocası Hale Özen bir gazeteciye röportaj verdi. İlgili röportajda Ece Gürel'in yanılmıyorsam cadılık zanaati adı altında kendisinden eğitim aldığını dile getirdi. Bunun üzerine de tabii ki tartışmalar başladı. Nedir bu cadılık zanaati? Cadılık zanaati adı altında ne gibi eğitimler veriliyor? Bu eğitimler sonucunda insanlar neyi amaçlıyor, ne yapabiliyorlar vesaire vesaire. Dünkü videoda ne söylediysem bu videoda da onu söyleyeceğim. Bu tarz şeylere inanan, bu tarz şeyleri araştıran veya bu tarz şeylere meraklı bir insan değilim. O yüzden konu hakkında hiçbir bilgim yok. Haliyle sizlere de bilgi veremem. İşte tam olarak bu noktada da Bildiğin Gibi Değil serimiz devreye giriyor ve yine konuğum bu tarz alanlarda bilgi sahibi olan, kitaplar yazmış olan, televizyon programları yapmış olan Sayın Fırat Çakır olacak. Fırat Çakır'ı konuk alacağız ve Hale Özen'in dün yapmış olduğu açıklamaların akıllarda bıraktığı soru işaretlerine beraber cevap vermeye çalışacağız. Hadi şimdi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim ve Fırat abiyi dinlemeye başlayalım. Fırat abi tekrardan hoş geldin. Dün bir video çektik fakat ne yazık ki bizim videoyu çektiğimiz gece çok acı bir haber aldık.
Hoş bulduk.
Konuyla ilgili aslında başka çekilecek bir şey yoktu. Dün çoğu şeye cevap vermeye çalışmıştık fakat bugün Ece Gürel'in hocası mı deniyor, eğitim aldığı kişi dersem herhalde daha doğru olur, bir açıklama yapmış, bir herhalde gazeteciye konuşmuş ve Ece Gürel'in direkt okuyayım ben, 6 aydır spiritüel bir eğitim olan cadılık zanaati eğitimi aldığını söylemiş kendisinden. Şimdi insanlar bilmiyorlar cadılık zanaati nedir. Zaten spiritüel eğitimin de tam olarak ne olduğunu bilmiyorduk biz. Dün senin sayende ben ilk defa öğrendim ve izleyen insanlar öğrendiler. Sana bugünkü videoda iznin olursa hem bu cadılık zanaati ile alakalı soruları soracağım hem de bu nedir diye soracağım. Daha net bir şekilde ifade etmek gerekirse. Senden bilgi almaya çalışacağız tekrardan. Beni kırmadığın için, bir kez daha geldiğin için öncelikle çok teşekkür ederim. İki günde iki video. Abi ilk sorum şöyle olacak. Cadılık zanaati tam olarak nedir? Modern dünyada bu kavram nasıl ele alınıyor?
Şöyle aslında cadılık çok eski dönemlerde yanlış anlaşılmış ya da yanlış aksettirilmiş bir şey. Yani o zamanlar cadılar aslında bugünün şifacıları gibi ama enerji taşlarıyla, ama otlarla, ama var olan elementlerle insanlara enerji, çakra, meditasyon gibi yöntemlerle şifa veren insanlarmış. Ancak halk içinde farklı adlandırılıp farklı yapılandırarak bu insanları cadı, büyü yapan kişiler gibi tanımlamışlar. Cadılık zanaatinin içinde tabii ki büyü tarafı da var, tılsımlar tarafı da var. Yani burası biraz ekstra incelenmesi gereken ama modern zamana uyarladığımızda kuantum enerjisi ya da kuantum enerji eğitimlerinde Kozmik enerji eğitimlerinde, biyoenerji eğitimlerinde, Reiki enerji eğitimlerinde ve buna benzer birçok eğitimde olan meditasyonunda, aslında astral seyahatinde, enerji taşlarıyla çalışmanın da, belli tılsımlarla çalışmanın da, nefes terapisinde kullanılan farklı sesler gibi birçok şeyin bir arada kullanıldığı, bedensel, ruhsal ve zihinsel arınmayı, şifalanmayı sağlayan bir yöntem.
Bu dünya üzerinde çok sık verilen bir eğitim mi abi?
Yok. Hani Türkiye'de neredeyse çok nadir. Yani böyle örnek veriyorum kuantum eğitim, biyoenerji, kozmik enerji ya da Reiki ya da bizim yaptığımız gibi yüzlerce, binlerce bu işe eğitimini veren kişi bulabiliriz. Ama bunun eğitimini veren çok az insan var. Kaynak da çok az zaten.
Peki Türkiye'de bu eğitimi hakkıyla veren birileri var mı? Yoksa Türkiye'de genelde manipüle edilen bir alan mı bu?
Ya şöyle, çok yaygın olmadığı için manipülasyona daha şu an çok açık bir durumda değil. Hani popüler olduktan sonra çok manipülasyona açık oluyor. Herkes yapmaya ve faydalanmaya çalışıyor. Şu an çok az bir kesimin yaptığı, kendilerince iyi yapmaya çalıştıkları, hani biraz sonra içinde 8 ana temel maddeyle işlenen bir sistem bu. Bunları işlediğimiz zaman daha detaylı görebileceğiz burayı.
Peki bununla alakalı şunu soracağım abi ki insanların akıllarındaki soru işaretlerini hızlıca giderelim. Ben diyelim ki cadılık eğitimi aldım. Ben tam olarak ne yapabiliyorum? Yani başarılı bir şekilde aldım diyelim.
Başta kendilerini şifalandırmak için bu eğitimi alıyorlar. Hem bedensel hem zihinsel hem ruhsal arınma için alıyorlar. Maneviyatlarını yükseltmek için alıyorlar. Doğayla daha iyi bağ kurabilmek için alıyorlar. Çeşitli olumlamaları öğrenebilmek, şifa sanatını öğrenebilmek için alıyorlar. Önce kendilerine, daha sonra başka insanlara fayda sağlamak, şifalandırmak için alıyor kişiler bunu. Dolayısıyla bu eğitimi aldı, hakkıyla tamamladı. Şifacı dediğimiz yöntemi uygulayabilir. Çeşitli yöntemlerle, yine biraz sonra konuşacağımız yöntemlerle bunu insanların üzerinde uygulayabilir. Onların zenginlik, aşk, para, şifa, bolluk açısından kendilerini daha iyi hale getirmelere fayda sağlayabilir.
Abi peki cadılık pratiği ile şifacılık, astroloji ve enerji çalışmaları arasındaki farklar nelerdir?
Şöyle birçok kavram, hani sen bana ilk yazdığında ben sana dedim ya, isimlerini değiştiriyorlar ve farklı isimlerle uyguluyorlar diye.
Hı hı.
Şimdi cadılık sanatına baktığımızda birinci madde doğayla bağ kurma. Yani doğayla bütünleşme, doğayı anlayabilmek, doğanın enerjisini hissedebilmek ve mevsimler, ay döngüleri vesaireyle ilgili birçok şeyi anlayabilmek. Burayı incelediğimizde hani doğayla birlikte olmak ya da gökyüzünü incelemek, bununla ilgili mevsimler vesaireye bakmak aslında bize astrolojiyi de gösteriyor. Yani astrolojinin de içinde olduğu ama doğayla bütünleştiğimiz bir dönemi ya da sistemi gösteriyor.
Ritüeller ve dualara baktığımızda birçok hani inanışlarda, dini inanışlarda dualar var. Ama aynı zamanda birçok öğretide de olumlamalar var. Aslında bunların olduğu bir sistem. Yine üçüncüye baktığımızda şifa sanatı var. Ama şifa sanatına baktığımızda enerji taşları var, kristaller var, tuzlar var, mineraller var, doğa içinde var olan bitkiler vesaire birçok şey var. Aynı zamanda çakralarla ilgili yapılan çalışmalar var, aura çalışmaları var, meditasyonlar var. Bu birçok öğretide var. En çok onları ayıran yer büyüler ve tılsımlar. Ama orada da şöyle bir şey var. Hani bir sonraki maddede cadıların ahlaki değerleri ve etik kuralları dediğimiz bir şey var. Buradaki en büyük prensip bunlarda her şey üçe katlanır. Her şey 3 olarak sana geri döner. Yani ne yaparsan 3 katı sana geri döner. Dolayısıyla yanlış yapmamaya yönlendiren bir sistem bu. Bu da aslında bu işte kimseye zarar vermemeyi aşılamak için yapılan bir şey. Herkes bunu uyguluyor mudur? Parantez açıyorum. Burası tartışılır ama etik kurallarından bahsediyorum ve dolayısıyla bu yapılamaz. Ama bu büyü ve tılsımlar noktasında hani Nikola Tesla'ya ait olduğu iddia edilen bir söz vardır ya, eğer evrenin sırrını çözmek istiyorsan diyor, enerji, titreşim ve frekansa bakacaksın. Ve orada diyor ki bir maddenin enerjisiyle oynayarak maddenin yapısını değiştirebilirsin. Dolayısıyla insanın enerjisiyle oynadığınızda bu insanın yapısını, yani hayata bakışını ya da davranışlarını değiştirebilirsiniz. Burada pozitif anlamda bu yapılıyorsa problem yok ama insanları bozmak ya da değiştirmek için yapılıyorsa burası tehlikeli bir yer. Onu söylemiş olayım. Simya ve elementler üzerinde çalışıyorlar. Zihin ve ruh kontrolü üzerinde çalışıyorlar. Aslında birçok şey hani senin uzak olduğun, belki izleyicilerimizin uzak olduğu ama spiritüel yaşamla ilgilenen, hani Sufizm'de de, Budizm'de de, Şamanizm'de de, Hinduizm'de de var olan şeyler aslında bunların birçoğu.
Peki abi bununla alakalı şunu soracağım. Bir çığlık seansı diye bir şey çıktı yine aynı şekilde. Bu çığlık seansı nedir? Bu çığlık seansı nasıl yapılır? Neden yapılır? Ne amaçla yapılır? Yani detaylı anlatırsan çok sevinirim. Çünkü o da epey merak edilecek.
Birçok öğretide, yani meditasyonda da ama özellikle yoga çalışmalarında böyle om
Evet.
diye yapılan bir ses. Bir de hani ben hani böyle a diye yükselterek ya da ağız kapalıyken om diye yapılan aslında boğaz çakrasını çalıştırmak, boğaz çakrasını şifalandırmak için yapılan bir çalışmadır.
Hı hı. Hı hı.
Sadece şöyle bir şey var.
O kadar yüksek sesle yapılır ki bu, o kadar yüksek sesle. Görenler çığlık attığınızı zanneder. Dolayısıyla aslında bu bir çığlık seansı ya da çığlık.
Adı çığlık o zaman bunun, doğru mu anladım?
Evet, adı çığlık olarak adlandırıyorlar ama aslında çığlık değil bu. Boğaz çakrasının özellikle boğazı açmak, nefesi açmak, buradaki titreşimlerle beraber bedendeki titreşimi yükseltmek için yapılan, sadece bunlara özgü değil, yine diyorum yogada, meditasyonda birçok öğretide yapılan bir şeydir bu. Yani om sesi de, A sesi de, O sesi de birçok kişinin yaptığı bir çalışmadır. Bu hem frekansı yükseltme noktasında hem titreşimleri yükseltme noktasında, özellikle boğaz çakrasını şifalandırma noktasında çok çok etkilidir. Hatta şöyle söyleyeyim, mesela İslam dininde Kur'an okuyanlarda boğaz ve gırtlakla ilgili neredeyse hiçbir rahatsızlık olmadığını söylerler. Çünkü burada hani mim denilen bir şey vardır. Hani dolayısıyla bu mim, om ve bunlar hepsi benzer seslerdir.
Peki şunu soracağım abi. Bu çığlık seansının ormanda yapılmasının ekstra bir durumu var mı?
Yani ormanda yapılmamasında fayda var. Yani neticede siz bu bağırtıyla beraber bir frekans yayarsınız ve yaydığınız frekans bir şekilde karşılık bulur. Yani size olumsuz anlamda geri dönüş sağlayabilir bu. Kaldı ki aslında cadılık zanaati eğitimine baktığında yapılacak bir seans ya da terapi olacaksa yanında bir öğretmen ve bir rehber eşliğinde yapılması bir kuraldır orada.
Hı hı.
Dolayısıyla öğretmenin, rehberin zaten yapmaya çalıştığı şey de kişiyi korumaktır. Ormanda yalnız başına bunun yapılmaması lazım.
Peki abi şunu soracağım. Bu tür öğretiler mistisizm mi yoksa gerçekten uygulanan bir sistem mi?
Geçmişte gerçekten uygulanan sistemlermiş geçmişte. Yani bu yüzlerce yıl önce ancak dediğim gibi bu hani büyücülük gibi, cadılık gibi işte insanların akılları alındığı vesaire filmlere yansıdığı ya da anlatıldığı gibi ne yazık ki bu da biraz çarptırılmış.
Hı hı.
Ama bu arada bu kadar masum da değil tabii. Dünya kadar bunu yapan insanlar var. Enerji frekanslarıyla oynayan insanlar var. Yazılan muskalarla ya da yazılan belli tılsımlarla insanların enerji frekansları değiştirilerek insanların farklı hallere girmesine sebebiyet verenler var. Burada yapılan meditasyonlarda tabii o zamanlar şu anki kadar kirli değil epifiz bezi, daha farklı varlıkların görüldüğü, daha farklı olayların yaşandığı dönemde birçok insanın korkudan etmesine ya da başkalarını kendini bir yerden atmasına sebebiyetler verildiği için dolayısıyla yasaklanmış bunlar. Ama doğru bir şekilde yapıldığında tabii kimler doğru bir şekilde yapıyor? Burası soru işareti ve tehlikeli olan yer burası. Çünkü zerrece yanlış bir anlatım birçok ya da yanlış yöne sapmaya sebebiyet verir Burak.
Akabinde şu az önceki soruyu sorayım. Az sonra bahsederiz demiştin abi. Hangi amaçlarla kullanılır sorusuydu galiba.
Evet.
Az sonra bahsederiz demiştin yanılmıyorsam o soru için. Onu biraz açalım istersen abi. Sonrasında diğer sorularıma geçeyim.
Bak şöyle, genelde cadılık zanaatini öğrenenler, yani şunu da anlamak lazım. Cadılık zanaati denilen şey günümüzdeki popüler bir isim.
Hı hı.
Aslında sen buna biyoenerji eğitimi de desen, kozmik enerji eğitimi de desen, kadim bilgelik eğitimi de desen aynı şey.
Hı hı.
Ama farklılaşmak adına, bunu farklı bir şekilde dillendirmek adına içine biraz da cadılıkla ilgili işte tılsım vesaire konuları eklediğinizde dolayısıyla bu merak çeken, kimsenin yapmadığı, evet, yani kimsenin yapmadığı ve bu işlere ilgisi olan insanlar ya burada da ne varmış deyip ve kaynak da çok azsa herkesin yöneldiği bir şeye dönüyor.
Daha ilgi çekici bir hale geliyor.
Tamam mı? Yani burada amaç ilgi çekmek ya da hani gelenlerin dikkatini çekmek olabilir. Ama burada asıl amaç şu: insanların özellikle ve özellikle aşk konusunda, yani bunlar hep onların şeylerinde geçer. Yani aşkı elde edemeyen ya da kendi iç huzurunu bulamayan insanların, astral seyahatlerle ilgilenen ya da buna benzer boyutsal çalışmalar yapan insanların öğrendikleri ya da öğrenmek için katıldıkları bir öğreti bu. Burada amaç insanları ve önce kendini şifalandırmak, sonra başka insanları şifalandırmak. Bolluk için de yapılıyor, bereket için de yapılıyor, şifa için de yapılıyor, aşk için de yapılıyor. Ama bunun yapış şekilleri birçok insanın yaptığından biraz daha farklı oluyor.
Peki şunu soracağım abi. Bu alanda kullanılan ritüeller, objeler veya semboller var mı?
Evet var. Bu alanda zaten en çok şey burası. Ama şöyle de bakmak lazım. Mesela Reiki enerjisiyle çalışan ustalar Reiki 1'de kendilerinde uygularlar. İşte çakra dengeleme vesaire çalışmaları yaparlar. Reiki 2'ye geldiklerinde artık uzaktan şifa dediğimiz sembollerle çalışma yöntemini öğrenirler. Bu sadece Reiki'de değil, biyoenerji ve kozmik enerjide de vardır. Yani şu an konuştuğumuz cadılık zanaatine özel bir şey değildir. Burada tılsımlar ya da sembollerle çalışma birçok şeyde var, birçok alanda var. Ama yine söylüyorum, bu kullanılan sembollerin, bak burası çok önemli. Yani bugün Mısır piramitlerini de incelesen, eski uygarlıkları da incelesen, Gitsen Göbekli Tepe'yi veya Türkiye'deki eski tarihsel yerleri de incelesen hepsinde semboller var.
Hı hı.
Ve bu sembollerin insanların üzerinde çeşitli etkileri var.
Evet.
Birçok insan sembollerle çalışırken farklı varlıklarla bir araya gelip ya da akıl hastalığı yaşayıp ya da intihara teşebbüs eden canına birçok insan var. Dolayısıyla semboller doğru kullanılmadığı takdirde, yanlış kullanıldığı takdirde insanları çok farklı yönlere götürebilir. O yüzden benim şahsi fikrimi sorarsan burası işin tehlikeli yer. Yani semboller ve tılsımlar tarafı. Çünkü tılsımlar ve burada muskalar gibi şeyler yapılıyor. Yani semboller ve tılsımlarla yazılarak kişinin, hani birçok hocanın yazdığı muska gibi onlar da çeşitli şekiller, semboller çizerler.
Hı hı.
Yanına Arapça bir şeyler yazarlar ama yazdıklarından ziyade koydukları semboller bir şeyleri çözerler. O yüzden yanlış semboller kullanarak ya da yanlış tılsımlar kullanarak yanlış bir şeyi tabiri caizse üfürdüklerinde bunu yaptıkları kişide büyük zararlar oluşabilir.
Tam bu noktada şunu soracağım abi. Bazı insanlar bu cadılık eğitimini dünden beri duyduklarından beri bunun tehlikeli bir şey olabileceğini düşünüyorlar. Gerçekten bu cadılık eğitiminde, hani tılsımlarda vesaire değil, böyle bir risk var mı?
Ya şöyle söyleyeyim, yani silah...
Hatta daha genel de sorabilirim. Hani enerji çalışmalarında, cadılık eğitiminde vesaire. Dünden beri anlattığımız şeylerde diyeyim ya da daha genel bir çerçevede tekrardan toplayıp bir risk var mı?
Bak şöyle, birçok enerji çalışan insanlarda kanal olma dediğimiz bir şey vardır. Tamam mı? Yani kozmik enerjide de biyoenerjide de bir kanal açılır ve açılan kanalda şifa aktarılır. Bazı öğretilerde 70'e yakın kanal açılır. Kişilere sorduğunda bu kanalı nereden açıyorsunuz dediğinizde derler ki bunlar rahmani kanallar. Ama sorarsın, dersin ki ya rahmani olduğunun belgesi mi var? Yani siz hani Allah'la mı konuştunuz da bunun rahmani olduğunu söylüyorsunuz? Diyorlar ki biz sadece bunu şifa için kullanıyoruz. Ancak rahmani değil de şey olabilir. İyi değil de kötü de olabilir. Açılan kanalla beraber kişiye bir çalışma yapılırken farklı varlıkların o bedene bulaşmasını ve kişi istem dışı bazı hareketlerde bulunmasına sebebiyet de verilebilir. O yüzden sadece bu alan için bakmamak, diğer taraftan da bakmak lazım. Eğer ki iyi niyetli kullanılmazsa ya da işin ehli kişiler tarafından kullanılmazsa, yani siz bir sapkının ya da ruh hastasının eline verdiğinizde birçok insanı öldürebilir. Ama siz bir güvenlik görevlisinin evine ya da bir babanın annenin eline verdiğinizde ailesini koruyabilir. Dolayısıyla bu bir Doğru kullanmadıkları takdirde elbette zararlıdır. İstemeden de insanlara farklı varlıkların, farklı enerjilerin bulaşmasına sebebiyet verebilirler. Bunu temizlemek düşünüldüğü kadar kolay değildir. O yüzden ben kanal açılarak yapılan çalışmalarda, yani kendi adıma söylüyorum, temkinli durmayı ve oradan uzaklaşmayı seçiyorum.
Peki abi şunu soracağım şimdi, biraz popülist bir soru olacak. Açık konuşmak gerekirse hani normalde benim soracağım bir soru değil fakat dünden beri insanlar bu konuda yazıp çiziyorlar. Şimdi cadılık eğitimi denince insanların aklına çok normal olarak direkt cadı geliyor ve filmlerden, dizilerden, çizgi filmlerden gördükleri cadıları hayal ediyorlar. Oradan popüler kültürden bildiğimiz cadılıkla bu cadılık eğitiminin herhangi bir ortak noktası var mı?
Yok, hiçbir ortak noktası yok.
Süper abi. Yani en çok merak edilen soru herhalde budur dünden beri.
Alakası yok.
Abi bir de şunu sormak istiyorum sana. Son zamanlarda TikTok ve Instagram'da witchcraft yani cadılık uygulamalarına dair videolar arttı. Bu bir akım mı yoksa gerçekten bir hani bu alanda dünya üzerinde yaygınlaşma mı var?
Ya birçok olayda olduğu gibi hani
Ya videolar fake mi real mi yani aslında bunu soruyorum ben sana.
evet, birçoğu fake abi, gerçek değil yani.
Sana sorabileceklerim abi bugünlük bu kadar. Seni de çok fazla tutmak istemiyorum. Misafirim vardı, kırmadın beni. Çok teşekkür ederim. Instagram hesabını ve YouTube kanalını yine açıklamalar kısmına koyuyor olacağım Fırat abinin. İzlemek isteyenler, farklı konularda da onu dinlemek isteyenler YouTube ve Instagram hesaplarına göz gezdirebilirler. Abi tekrardan katıldığın için çok teşekkür ederim. Bütün soru işaretlerimizi giderdin.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ ol Burak.
Kendine çok iyi bak abicim. Hoşça kal.
Görüşürüz. Görüşmek üzere.
Evet, video bu şekildeydi arkadaşlar. Hale Özen'in yaptığı açıklamalardan sonra akıllarda oluşan soru işaretlerini giderecek bir video olduğunu düşünüyorum. Cadılık zanaati adı altında anlatılan şeylerin, daha doğrusu cadılık zanaatinin ne olduğunu olduğu gibi sizlere aktarmaya çalıştım. Bu tarz şeylere inanırsınız veya inanmazsınız, bir gerçek var. Dünya üzerinde inanan, hatta bu alanlarda eğitim alan bir sürü insan var. O yüzden tekrara düşmek pahasına söylüyorum. İnanın ya da inanmayın, bir şeyi duyduğunuzda fikir sahibi olun diye sizlere bu videoyu çekmek istedim. Umarım doyurucu bir video olmuştur. Umarım neyin ne olduğunu anlamışsınızdır. Bugünlük bana ayrılan sürenin sonuna geldik arkadaşlar. Eğer beni desteklemek isterseniz tamamen ücretsiz bir şekilde aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olabilir ve yine aynı şekilde videoyu beğenebilirsiniz. Tekrardan Ece Gürel kardeşimize Allah'tan rahmet diliyorum ve yakınlarına, sevenlerine, ailesine başsağlığı diliyorum. Eğer başımıza bir şey gelmezse yarın yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.